Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Size daha demin yaptığım savaşları göstereceğim. Birkaç tane savaş göstereceğim. Elim çarptı, e, yanlışlıkla girdiğim savaşlar var. Yani böyle savaş tuşuna yanlışlıkla basarsınız girer. yedinci arenaya çıktığım desteği de göstereyim ilk başta. Bu deste, bu, bu desteğiyle yedinci arenaya çıktım. Taktik, domuz bincisini gönderiyorsunuz arkadaşlar. Arkasından alev ruhu, arkasından bıçakçı. Sonra e, zap geliyor zaten, çarpma. Çarpma gelene kadar o hallediyor. Domuz birincisinin canı az kaldığında çarpmaya atıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir de e, ikinci destem olarak bu var. Bunu kendim uydurdum ama bunu e, alev ruhlu prens için kullanıyorum. Bir de şey bu için. Ama çarpma yok. Çarpmayı bunu, bunu değiştirip çarpma yapabilirsiniz. Bu desteğiyle başlayalım. Bir de e, bu korumalar çıkmadı hala. Korumaların çıkmasını çok istiyorum. Korumalar çıkana kadar arenada da kalacağım. Fazla savaş yapmayacağım. Marketten satın alacağım. E, gemim az elli iki ama olsun. E, daha demin yükseltme yaptım. Bilsem yapmazdım. Çünkü e, bunun şeyi geldi en sonunda. beş seviye olmaya geldi. Ben bunu altı seviye yaptıktan sonra bu destede bunu değiştireceğim silahşörle. İlk e, maçımızdan başlayalım. Evet arkadaşlar, e, ilk maç bu. Açın, ben kayıttan açacağım. E, savaşmayacağım. Siz izleyin. Çok güzel bir maç oldu. E, hızlandıracağım yerler olacak. Boşuna şey yapmayalım. Bazen maçlarda e, yenebiliyorum böyle, e, nasıl desem, yenerken taç taçımı da veriyorum. Çünkü adam altın sandık açabilir. Bir taç lazım olabilir. Ben onun iki kulesini alırken bir kulemi veriyorum. Siz de öyle yaparsanız belki birbirimize karşı oynarken olabilir. Şimdiki taktiğime iyi bakın arkadaşlar. Adamın saldırmasını bekledim. Evet, izleyelim. Silahları koydum. Tam çok güzel bir anda denk geldi. Zapla da çarptım. Bunu e, zap'a atıp sonra e, ateş topunu attınca Pekka ile de kullanıyorum. Evet, Pekka altı seviye. Bazen Pekka da yapıyorum. Bu kuleyi aldık. Biraz zor bir maç oldu ama olsun.
Arkadaş sanırım oyuna para yatırmış ama taktik bilmiyor. Bak şimdi arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi Valkyrie onun arkasından gitti. Bazen ben e, e, biri nasıl desem heh, dev iskelet attığında bana hemen domuz binicisi gö- gönderiyorum. Onun tarafına çekiyorum. Sonra arkadan Pekka ile onu öldürüyorum. Onun tarafında patlıyor. Bana hiçbir etkisi olmuyor. Sonra adam bana bravo falan diyor. Bu taktik her zaman işe yarar. Kullanın. Şu Valkyrie olmasa her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Adam oyuna bayağı para yatırmış. Sanırım hastası oyunun. Dalga geçmeyi de unutmam. Ama bu dalga geçmek bazen e, alay limitine erişildi diyor. Ben mesela şöyle yapıyorum. Tebrik edeceğim, bravo yazacağım. Alay limitine erişti. Ben alay etmiyorum bazen ama şimdi alay ettim. Şimdi ise berabere kaldığım bir maç açtım. Bu maç da çok iyi bir maç. Bakalım. Çok zorladı bu rakip. Ben daha şanslıyım çünkü o sonradan attı. Şimdi alev topunu çakacağım oraya. Görmüş olduğunuz gibi tak, cadı öldü. Taktik bu cadıya karşı. Şu an çok güzel oldu. Ama büyücü. Büyücü bazen sorun yaratabiliyor. Hiç sevmiyorum. Büyücü olması için ben combo yapardım orada.
Alev ruhunu boşa harcamadım çünkü şeyle kullanacağım. Gördüğünüz gibi izleyelim. Üçlü alev ruhu da iyi vuruyor, kötü vurmuyor yani. Burada çok kötü bir şey oldu. Çünkü e, kartım olmadığı için dev aldı kuleyi. Yani şey iksirim yetmediği için, yoksa almıştım. Maçı ben almıştım. Adam çok seri oynadığı için bana iksir gelmedi. Yapacak bir şey kalmadı. Ben de saldırıya geçtim. Ve adam soldan denedi. Şimdi gelir soldan. Öyle hatırlıyorum. Bakalım ama. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Sağı nasıl aldım? Sağa şu an hiç dokunmadım. Hep sola abandım. Sağdan parçalasın beni. Ana kuleye gitsin. Alamayacak çünkü. Evet, şimdi çok komik. İzleyelim. Gördüğünüz gibi çok iyi savundum arkadaşlar. Adam alamadı beni. Ee, çünkü dev fazla işlemiyor. Kraliyet devi olsaydı ama adam alabilirdi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Amacım sizi eğlendirmek. Hiç bir başka amacım yok. Abone sayımı arttırınca daha güzel videolar atacağım. Hoşçakalın.